Genişletilmiş İl Başkanları Toplantısı için AK Parti İzmir İl Başkanı Ankara'daydı biliyorsunuz. Kerem Ali Sürekli efendim. Döndükten sonra haftalık olağan yürütme ve yönetim kurulu toplantısını yaptı. İzmir'e dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ankara'ya gittiğinde eli boş dönmemiş Kerem Ali Sürekli efendim, İzmir AK Parti İl Başkanı. Bunları açıkladı efendim. Bir anlamda İzmir'e de müjdeler verdi. Bir değerlendirme toplantısı yapıldı yürütme kurulunda. Ankara temasları hakkında ayrıntılı bilgi verdi. Elim boş gelmiyorum dedi Kerem Ali Sürekli Ankara'dan efendim İzmir için. Çeşme Turizm Projesi ve Alsancak Kültür ve Sanat Kompleksi'nde sona gelindiğini, Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy'un Eylül ayında İzmir'e geleceğini, ayrıca Dışişleri ve Adalet Bakanları ile de görüştüğünü söyledi Sürekli. İzmir yatırımları ile ilgili bakanlarımızın yakın takibinde İzmir'in ihtiyacı olan, İzmir'i geliştirecek, kalkındıracak mevcut ve yeni projelerin yanı sıra vatandaşlarımızdan gelen talepleri de kendileriyle paylaşma fırsatımız oldu. Gördük ki Ankara'nın kalbi İzmir'le birlikte atıyor. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde bakanlarımızı İzmir'de yeni gelişmelerle birlikte ağırlayacağız diyor Kerem Ali Sürekli efendim. İzmir'le ilgili Ankara'nın hassasiyetinden bahsediyor. İnşallah Sayın Başkan'ın söylediği gibi Sayın Bakanların ilgisi de İzmir'in üzerinden eksik olmaz efendim.